Cengiz İnşaat, Bodrum Cennet Koyu'nda yapımına başladığı otelin kapasite artışına onay aldı. Cengiz İnşaat, Gölköy Mahallesi Gökburun mevkiindeki Cennet Koyu'nda yapmak istediği otel projesi için çevresel etki değerlendirmesi ÇED sürecini Ekim iki bin yirmi iki'de başlatmıştı. Tüm itirazlara karşın projeye Aralık iki bin yirmi iki'de ÇED gerekli değildir kararı verilmişti. Bunun ardından Bodrum Belediyesi Cengiz'e verilen ruhsatın iptal edildiğini açıklamıştı. Ancak altı yüz yetmiş sekiz bin metrekarelik araziyi Özelleştirme İdaresi'nden satın alan Cengiz İnşaat, Bodrum Belediyesi'nin ruhsatı iptal etmesini mahkemeye taşımış, Muğla İdare Mahkemesi ruhsat iptaline yürütmeyi durdurma kararı vermişti. Kararın ardından alanda geçici inşaat kampı kuran şirket, turizm sezonu nedeniyle çalışmalarına ara vermişti. Sezonun bitmesinin ardından alanda çalışmaya tekrar başlayan şirket, yüz bir apart oda ve seksen üç suit olmak üzere toplam yüz seksen dört odalık projeye başlanmışken kapasite artışı da talep etti. Yeni proje tanıtım dosyasına göre altı yüz elli sekiz milyon dört yüz otuz altı bin lira değer biçilen projeyle beraber alanda inşa edilecek birim sayısı yüz seksen altıya çıkarıldı. Bu artışla birlikte dört yüz kırk kişinin konaklayacağı turistik tesisin beş yüz elli altı kişilik kapasiteye çıkarılması istendi. Muğla Valiliği Cengiz'in projesine onay verildiğini duyurdu. Yapılan açıklamada bakanlığımıza sunulan proje tanıtım dosyası incelenmiş ve değerlendirilmiştir. ÇED yönetmeliğinin on yedinci maddesi gereğince turizm konaklama tesisi kapasite artışı projesine valiliğimizce çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir kararı verilmiştir ifadeleri kullanıldı.